İnsanlarının tepkisini bir izleyelim ya.
Yıldızlar arası yolculuk
Yıldızlar arası 26 dakika diyor ya.
yapacaksın. Artık o seviyeye ulaşacaksın ve hala dil kullanacaksın.
Bakayım bir videoya.
O uzaylı
Bugün film yok. Bugün filme çıkmaz enerjim.
uzaylı denmez artık yani.
Yakındaki cisimleri daha detaylı görmekle kalmayacağız. Uzayın derinliklerinin de işte fotoğraflarını göreceğimiz için evrenin ilk halleri hakkında bize veriler verecek.
Ve geçiyoruz Elon Musk'a.
Bizim camiada Evil King olarak da biliniyor kendisi.
Evil King.
Üzerindeki kıyafet kıyafeti gibi görünse de basınçlı bir giysi aslında bir uzay mekiği yani. Yani astronot kıyafetleri de bizim için bir uzay aracı.
Bakayım konsepti bir inceleyelim. Çünkü range'e bir girdik mi çıkamıyoruz.
Öncelikle yepyeni bir TepkiKolik bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Keyiflerimiz nasıl?
Harika.
Harika. Amerika'dan sırf bu çekim için buraya geldiniz.
Oha!
Sırf derken yani başka şeyler de vardı ama evet.
Öncelikle sizleri tanımayan izleyicilerimiz için böyle çok kısaca kendinizi tanıtır mısınız kameraya bakarak?
Ben astronomum, uzay bilimciyim.
Uzay mühendisliğini bitirdikten sonra Belçika'da bir master ve doktoramı yaptım.
Abi çok güzel ya.
Daha sonra Almanya'ya taşındım 2016 yılında ve Alman Havacılık Uzay Merkezi'nde o zamandan beri uzay araçları ve uydu yapılarıyla ilgili çalışıyorum.
İstanbul Kültür Üniversitesi Fizik Bölümü öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Türk Astronomi Derneği için çalışıyorum ve Uluslararası Astronomi Birliği Astronomi Eğitimi Koordinatörlüğünü yürütüyorum Türkiye için.
Ben NASA JPL'de astrofizikçi ve derin uzay iletişimi üzerine çalışıyorum. Yani iki tane iş yapıyorum. Bir tanesi yıldızlar nasıl oluşuyor, bunları araştırıyorum. Bir de çok uzaklara gönderilen uzay araçlarının frekanslarını biz tahsis ediyoruz. Bu sadece işte Amerika'nın değil, işte herhangi bir dünyada herhangi bir
Ya bırak.
ülke çok uzaklara bir şeyler gönderdiğinde bunlar yine de bizim elimizden geçiyor diyebiliriz.
İnsanlara siz mesleğinizi söylediğinizde genelde size böyle en çok sorulan soru ne oluyor? Ne merak ediliyor insanlarımız tarafından?
Valla genelde astroloji oluyor, <laughs> burçlar oluyor.
Astroloji mi oluyor?
<laughs>
Ya uzaylı var mı? Astrolojiyle karıştıran çok burç. İşte ben ikizler şu
<laughs>
Aa, gerçekten mi?
bilmem ne eyvah.
Ya adam NASA'da çalışıyor. Akşam Hatice abla Oğlak Burcu'nu soruyor amına koyayım ya.
Onu işte o çok kötü oluyor.
Ben Koç burcuyum vesaire.
Of.
Ve astrolojiyle ilgili açıklama yapınca da hani ya bak bunları çok da inanmayın falan deyince de bu sefer de ya hayır sen bilmiyorsun <laughs> diye devam ediyorlar.
Vallahi kafayı yersin ya.
Yani yaşam, özellikle yaşam, uzaylılar, muzaylılar falan, işte NASA uzaylıları saklıyor mu falan.
Hadi bak onu sor yani ama Koç burcunu da sormazsın baba ya. Astro şey adama ya.
Yok, saklamıyor.
Uzay bilimcisi.
Bulsak zaten de <laughs> hemen hemen söyleriz yani.
Bir kere saklıyorlar abi.
Şimdi bugün ne
Saklıyorlar.
yapacağız sizinle birlikte? Sosyal medyada yer alan, uzayla ilgili viral olmuş ikonik anları ve ülkemizdeki uzay hakkındaki komik paylaşımları izleyerek
Size bir şey söyleyeyim mi? İzleyeceğiz. Taşşak yapacağız ama hiç bok anlamayacağız yani. Ben kendi adıma konuşayım mesela. Meraklısı varsa anlar da. Ben aşırı ilgi duyarım ama çok da şey bilmem mesela.
yorumlayacaksınız.
Hep geliştirmek istediğim kısım.
Ülkemizden bir video ile başlıyoruz.
Tamam.
Biliyorsunuz dünya düzdür savunan birçok kişi var diyelim.
Oo.
Onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ya reis ya.
Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Ben gerizekalı. Dünya saniyede hızla
Ya inanılmaz bir özgüven.
Ya canını yerim abi, siktir et, boş ver, kafanı bunlara takma, boş ver abim. Sen NASA'dasın, boş ver abi takımı.
Ben gerizekalı. Dünya saniyede hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı?
Ya inanılmaz bir özgüven.
Var mı?
Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz.
Yani işte bu neden oluyor biliyor musunuz? Gerçekten fiziki anlamadan geçtiğimiz için oluyor. Fiziği öğrenmiş olsa bunu söylemeyecek. Yer çekimini anlamamış bu arkadaş. Yapacak bir şey yok yani.
Dünyanın üçte ikisi sularla kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviyeyle mi?
Ya çocukken falan böyle sorarsın bunları.
Ben sana şimdi.
Bu dünyanın yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeki adam çıksın desin bana ki dünya yuvarlak.
15 Hızla dönmüyor mu diyor.
Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez.
Adalet yoktur'a katılabiliriz.
Yuvarlak. Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya.
Yaşama sevincimi kaybettim an itibariyle.
Ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı lan? Onlar ne anlar bilimden, ilimden ya. Hangi bilim adamı?
Kızdı kızdı bak, sinirlendi.
Gelsin bana izlersin. Şu dünya.
Dayı bana da sövdü yalnız.
Evet, size de bir laf geldi <laughs> burada gerçekten de.
Gerçekten <laughs> çok saçma yani. Hani dışarı çıkıp gören var. Belki dışarı çıkıp gösterirsek hani bir tane Türk gidecek ya uzaya.
Evet.
<laughs> Birini böyle birisini seçmekte fayda var bence.
Ben her şeye inanmıyorum. Ben her şeyi sorgularım tipinde bazı insanlar var. Tamam sorgula ama biraz da sakin ol yani. <laughs> Sputnik'le beraber uzaya çıkıldı. Ondan beridir uzaya çıkılıyor.
Belki dayı büyük makara yapıyordur lan, haberimiz yoktur. Büyük taşşak geçmiştir belki. İzleyip bunu diyordur aa falan yapıyordur. Kim bilir.
Ama şu anda çok uzaklara kadar gidildi. Dünyanın fotoğrafları çekilebiliyor. İşte Ay'a gidilebiliyor. Hoş onlar ona da inanmıyor.
Öyle inanmak istiyorum.
Şey diyorlar hocam, Photoshop diyorlar.
<laughs> Onlar ona da inanmıyor, doğru. <laughs> Yani elimizde birçok kanıt var ve bu kanıtlara hala inanmak istemiyorlar.
Uzay mekiklerin gezegenlere inişiyle benim uzmanlık alanım o, doktora konum da o. Bugün hala biz 1950'lerde 60'larda yaptıkları çalışmaları biz bugün hala kullanıyoruz. Yani Apollo'nun aydan dönüş değerleriyle biz hala bugün deney tasarlıyoruz. Bu kadar geniş bilimsel tutarlılığı olan şeyi uydurmak çok zor yani. Öyle olmaz o iş.
Bir kısmının ben yeterli bilgiye sahip olmadığından, yeterli fizik, matematik geçmişi olmadığından dolayı böyle olduğunu zannediyordum. O yüzden ilk sosyal medya zamanlarında sürekli açıklama yapıyordum. Sonra fark ettim ki bu adamlar inanıyor. Yani bir dine inanmak gibi inanıyor.
Ya bir de bu bazılarında inanç haline gelmiş. İnanç haline geldikten sonra zaten Zaten ne desen ne desen boş yani.
İnançla yaklaşıyorlar bir konuya. Bilimsel yaklaşmıyorlar. İnançla bilim ayrı şeyler. Birbirine teşvik de edebilen şeyler aslında ama hani bilimde inanmak yoktur.
Her bokolog.
Yani sonuca inanmayız biz. Neyse odur. Yani %80'dir, 90'dır bir şeydir yani.
Evet.
Sonuçta yuvarlaksa yuvarlak kardeşim. <laughs>
<laughs> Şimdi ülkemizde de tabii uzaya ilgi gün geçtikçe artıyor. Kaburgacı Yaşar Usta isimli bir restoran uzaya kebap gönderdi. Geçtiğimiz aylarda çok viral oldu bu videoda.
Arkadaşlar buradan bugün bu kebabı
Ya aslında bir şey mi? Güzel yani hani şey çok hoş bence böyle bir şey yapılması.
Evet. <laughs>
Bu arkadaş bir 30 kilometreye falan çıkacak.
Uzaylılar mutlu.
Bak ama o soğanlar falan da şey yapılmış oraya yani yapıştırılmış yani.
Uzayda değil tabii.
Meteoroloji ölçümleri yaparken kullanılan balonlardan alüminyum içerikli oluyor onlar genelde yanılmıyorsam.
Benim burayı inseydi keşke.
Bayağı da yükseğe çıkıyor ama değil mi? Hani
Evet çıkabiliyorlar. Hatta bazen onları gündüzleyin gökyüzünde parlak şeyler olarak görünce aa UFO mu falan derler.
Pişmiş lan. Daha çok pişmiş. Oo, balıklar bayram etti.
Halbuki meteoroloji balonudur onlardan. Bir tanesi nereden bulduysa bulmuş yapmış. <laughs>
evet, Adana'dan gönderilen balon bu arada Hatay civarına düşmüş ve gidip de oradan üzerinde GPS de var.
Evet.
Alıyorlar.
Özellikle yapılan reklam yanlış. Aslında uzaya gitmedi, stratosfere gitti. Uzayın biz sınır olarak 100 kilometreyi belirledik. Yani bu bir tanım zaten. 100 kilometre civarında biz artık uzay diyoruz.
Bursa'dan da daha önce börek göndermişlerdi. Kol böreği.
Gerçekten mi?
<laughs>
Bizde
Hep aklıma Felix geliyor ya. Felix vardı ya atlayan.
niye peki böyle bir yemeği uzaya <laughs> gönderme fikri var?
Ya şimdi uzay ilgi çekiyor ya.
Evet.
O yüzden biz uzaya gönderelim, uzaya gönderelim. Tabii ki uzaya gönderilmiyor aslında. Stratosfere yani yüksek irtifaya gönderiyorsunuz. Ve bütün basın da bununla ilgileniyor. Biz bile şu anda bunu konuşuyoruz yani kaburgayı, kol böreğini <laughs> vesaire.
Doğru.
İşin daha iyi tarafını ben size söyleyeyim. Türkiye'nin gerçekleri. Daha önceden başka bir böyle öğrenci grubu vardı. Biz hocam şey yapacağız işte böyle uzaya işte stratosfere balon göndereceğiz. İşte bizim de işte kameralarımız olacak bilmem ne yapacak falan. Çocuklar gerçekten hazırladılar. Ben dedim ki izin alınması gerekiyor bilmem ne falan. Onlar da gittiler araştırdılar izin nereden alınır işte falan filan. Bayağı uğraştılar. Araç her ne kadar hazır olsa da izin vermediler.
Aga be.
Dediler ki siz bunu yapamazsınız. Niye işte o sırada uçak uçar bilmem ne. Biz ondan korkuyoruz işte. O sırada uçak uçar bir tane ona denk gelse işte yani bunu sorumluluğu şey yapamazsın. Ya bari izin <laughs> bunu izin isteyelim falan dedik.
Tabii o.
İzin istemezsen oluyormuş.
<laughs> Süper yani. Şu an çok güzel oldu.
Hoşunuza gitti sizin gerçekten.
Evet.
Evet. Geçiyoruz.
Ya böyle şeyler olacak ki işte insanların ilgisini çekecek ya. Adam oradan belki ya da küçük bir genç bir fikir edinecek. Ya o kebap göndermiş de ben de şöyle bir sistem mi yapsam onu göndereyim
Bizim de vardı ya yayına katılan UFO'ları yakalayan çocuk.
falan.
Geçenlerde konuşmuştuk.
Ne bileyim. Güzel yani.
Martı bokunu.
Çekebilir, evet.
Evet.
Devam edelim sıradaki videomuzda absürt bir video.
Uzaylılar Türkçe konuşuyor olabilir mi? İddianın sahibi İspanyol Gizli Servisi.
Olamaz.
İddianın sahibi İspanyol Gizli Servisi.
Neden bunları çok merak ediyoruz? Nece konuşursa konuşsun gelsin de yeter.
Çok ciddi bir kurum yani.
Uzaylılar Türkçe konuşuyor.
Aa, gözünü açtı.
Şaşırdım.
Espri yapmışlar uzaylılar görmüşler.
Çok iyi.
Şaka mı?
Milletvekillerine göre ise Türkçe konuşan uzaylılar doğru yolda.
Uzaylıların bu Türkçe konuşmaları uzaylıların ne kadar doğru yolda olduğunu gösterir. Uzaylıların aleyhine de konuşmak istemiyorum. Polemiğe girmek istemiyoruz uzaylılarla. Ama hoşuma gitti.
Ya işte böyle durum, şimdi böyle bir haber yapıyorsunuz tamam mı? Ben olsam yani bilim haberciliği örneği olarak hani şimdi kimseyi töhmet altına bırakmıyorum ama.
Makarasında, makarasında.
Aha.
Ya işin uzmanına sor mesela.
Voyager diye bir uzay aracı göndermiştik.
Evet.
Onun üzerinde çeşitli ses, Dünyanın Sesleri diye bir disk var. Onun içerisinde de sabah şerifleriniz hayrola diye bir mesaj vardır Türkçe mesela.
Türkçe'de de var değil mi o?
Belki oradan öğrenmişlerdir Türkçeyi. <laughs>
Yani uzaylıların hangi dilde konuştukları ya da konuşup konuşmadıkları o kadar çok şey var ki. Bunca dil arasında da Türkçeyi seçtilerse vallahi yani bravo derim.
Gururlanırız değil mi?
Gururlanırız kesinlikle yani. Vay hemşerim diye böyle sarılabileceksin düşünsene.
Ya uzaylıları bulmuşsun, Türkçe konuşmuş, bir de konuşmuş.
Yanko görüşürüz.
Ya bir de konuş.
Bir de ağzı varmış.
Evet. Ya, tartışacağımız çok şey var bu arada.
Bak şimdi tartışacağımız çok şey var ya. <laughs> Biz bakteriden bahsediyoruz bir tarafta. Dünya dışı yaşamdan bahsediyoruz. Bunlar gelişmişler. Akıllı yaşama ulaşmışlar. Oradan dile ulaşmış. Dil diye bir şey icat etmişler. Ve hala dil kullanıyorlar. Buraya kadar gelmişler, hala dil diye bir şey kullanıyorlar. Bak düşünsenize yani sen gelecekte yani artık yıldızlar arası yolculuk yapacaksın. Artık o seviyeye ulaşacaksın. Ve hala dil kullanacaksın. Ya böyle aynen ya böyle şeyler.
Ses vesaire.
Ya o zaman ya o uzaylı uzaylı denmez artık yani.
Ve geçiyoruz Elon Musk'a. Tabii onda bir konuşmadan olmaz.
Aha.
Bizim camiada Evil King olarak da biliniyor kendisi.
Gerçekten öyle biliniyor. Şimdi SpaceX'in Falcon 9'un iniş görüntüsü var yayınladığı. İlk önce ben onu izleyelim.
Okay, this is bad.
Evet, bu ilklerdendi. Evet.
Çok güzel canım, müthiş.
Çok iyi bu arada ya.
Ya ağlayacağım ya. Bu sahne de çok iyi, önemlidir. Evet.
Süper.
Ya bu bir devrim başlangıcı oldu aslında. Düşünsenize yani bugün bir uçağa bir yerden bir yere gidiyorsunuz, bir uçak kullanıyorsunuz. Uçağa vardığınızda çöpe atıyorsunuz. Roket teknolojisi aynen böyle bir şeydi. Bu teknoloji ortaya çıktıktan sonra o uçağı artık çöpe atmadığımız bir döneme geldik.
Tekrar kullanabiliyorsun.
Artık o roket atılmıyor çöpe.
Kullanıp atıyordunuz her seferinde kartuş gibi. Hem süreler kısaldı, motor yapısını değiştirdi. Mars'a daha kısa gidilebiliyor artık. Hem de geriden kullanabilir olmak daha çok roket atabiliriz demek yani.
İzlediği videonun başlığı ne? Bilim insanları sosyal medyada paylaşılan komik uzay videolarını izliyor.
Şu an defalarca yani ondan fazla kullanılan aynı roketler var.
Roket fırlatması izlemişsinizdir belki. İlk başta atılan bir takım parça boosterlar var. Bu onları indiriyor aslında. Bunlar ne oluyor? Normalde siz öyle bir fırlatıyorsunuz ki, öyle bir yerden fırlatıyorsunuz ki roketi ya da öyle bir yöne fırlatıyorsunuz ki onlar düştüğünde insanların kafasına yaşadığı yere gelmesin. O yüzden işte okyanus kıyılarından falan suya, yaşam adamada olmayan yerlere düşmesini istiyorsunuz. Yani aslında çöp oluyor yani.
1940'lı yıllarda o İkinci Dünya Savaşı'nda geliştirilen V2 roketlerinden beri teknoloji hiç değişmedi. Etkiye karşı tepki. Newton'un 3. yasasıyla devam ediyoruz hala. İlk defa SpaceX farklı bir strateji ilerletti. Böylece yüz milyonlarca dolarlık fırlatmayı birkaç milyon dolara indirmiş oldu.
Ne kadar çelişkili hareketleri olsa da Elon Musk'ı bu açılardan tebrik ediyoruz.
Onu da bir sorayım. Elon Musk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bilmiyorum, uzaylı olabilir mi acaba? <laughs>
Bu teknoloji daha önceden Amerika'da yine üretilmişti. Ama bunu ucuz bir şekilde ve yapılabilecek bir şekilde hale getiren SpaceX oldu. Birisinin getirmesi gerekiyordu. Elon Musk zaten işte roket şirketi işte SpaceX'i kurduğunda NASA'nın çok büyük desteğini gördü. Hatta söylediğine göre işte yani benim boyumdan daha yüksek boyda belgeler aldım dedi.
Evet, deha olduğu kısımlar var ama deli olduğu kısımlar da çok fazla. Şahsen de birkaç defa dinleme şansına sahip oldum. Adamın ne dediğini çok iyi anlayamıyorsunuz yani. Kafası tamamen farklı çalışıyor. Dumanlı çalışıyor belki de. Ama en sonunda adam güzel işler yapıyor.
Siz bir gün Mars'a gittiğinizde oradan geri dönmeniz lazım. Yani muhtemelen bu boosterları oraya indirip geri kaldıracak teknolojiyi bu adamın üretmesi gerekiyordu. Eğer hedefi Mars'ta. Zaten hep öyle söylüyor. Ben bütün bunları bir gün Mars'a insan götürmek için hani biriktiriyorum, altyapıyı hazırlıyorum. En son oraya gideceğiz. Tabii bunun başka kullanım alanları da oluyor.
Sizce gerçekten olacak böyle bir şey mümkün mü? Mars'ta insanlar gidip yaşayabilecek mi ileride?
Ya çok kısa bir sürede olacak bir şey değil ama şu andan bile teknolojimiz buna izin veriyor.
Bence olacak, net olacak yani.
Sadece hala çok maliyetli.
Dünya yok olmazsa.
Maliyeti aşağıya düştükçe böyle şeyler çok daha kolay olacaktır. İnsanoğlu vakti zamanında böyle bir okyanusun kenarında durmuş, ya acaba karşıda ne vardır diye düşünmüş düşünmüş, işte o büyük gemileri yapıp diğer tarafa gitmiş.
Yani yarısı kadar ama sığılır ya.
Aa, burayı beğendik deyip bu sefer kolonileştirmiş.
Geçtiğimiz günlerde NASA tarafından bir tane ses kaydı yayınlandı.
Hı hı.
Bu ses kaydının bir kara deliğe ait olduğu söylendi.
Evet.
Bir hemen onu dinleyelim sonra.
Dinleyelim.
Evet.
Evet, biraz korkutucu.
Korkutucu geliyor değil mi?
Distorted sesler var aslında.
Ürpertici harbi.
Çünkü aldığımız sinyal bizde sadece görüntü şeklinde oluyor. Ses almıyoruz.
Normalde şunu biliriz değil mi? Uzayda ses yayılmaz. Sesin yayılması için neye ihtiyaç vardır? Ortama ihtiyaç vardır. Ortam nedir örneğin dünyada? Hava. Ben şu anda hava olduğu için şu anda bir konuşuyorum ve bu konuşma işte mikrofona gidiyor. Mikrofondan işte alınıyor ve artık o ses işleniyor. Örneğin Mars'a gittik diyelim. Atmosfer dünyanın atmosferinin %1'i kalınlıkta. Bu ne demek oluyor? Ortam çok daha az. Şu bağırmamla örneğin bilmem kaç metre ilerideki insan beni duyabiliyorsa Mars'ta o kadar uzaktaki insanlar beni duyamaz anlamına geliyor.
Değişik dalga boyları var ve değişik değişik ölçümler alıyoruz. Bunlar dalga
Ne kadar güzel anlattı değil mi lan? Çıt.
formunda olduğu için de dalgalara özgü bazı data formatları var işte. Dalga boyu var, frekansı var.
Frekansları her şekilde sese çevirebiliyorsunuz. Yani sesle ifade edebiliyorsunuz aslında. Vardı ya Jodie Foster'ın Contact filminde de sürekli kulağa takıyor, bakıyor. Yani radyo sinyalleri de elektrik sinyali olarak geliyor. Siz onu sese çeviriyorsunuz aslında. Kulağınızla dinliyorsunuz. Buradaki de öyle bir şey.
Gezegenlerin de sesi var derler. Veya nötron yıldızları da, pulsarların da dinlediğin zaman internette sesini bulursun. Taka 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 dönen yıldızlar var diye. Gelen şey ses duymuyoruz. Hiçbir zaman ses duyulmuyor. Sadece onu bir çeşit müziğe dönüştürüyoruz.
Taş plakların nasıl çalıştığını az çok bilen arkadaşlarımız varsa şöyle taş plak, işte onun üzerinde de böyle irili ufaklı böyle delikler ve işte pikler var. O plağın iğnesini üzerine getiriyorsunuz. O döndükçe ses oluşuyor. Sese dönüşüyor. Buradaki aslında yapılan şey de buna benzer bir olay. Yani oradaki dalgalar geliyor. O dalgaları aslında yüksek, aynen
Sese dönüştü.
Adamın enerjisi çok güzel. Hepsinin öyle bu arada.
yüksek şeyli tonlara farklı bir ses veriliyor. Alçak tonlara farklı bir ses veriliyor ve sanki bir ses varmış gibi. İşin içerisinde bir ses kelimesi girdiğinden dolayı da basın onu aldığında hemen aa işte kara delikten gelen ses, işte ne bileyim Jüpiter'in sesi, bilmem şeyin sesi, onun sesi, bunun sesi.
Evet Elraenn.
Aslında o işler öyle olmuyor işte.
Öyle bir niyetim vardı da olmadı.
Tam böyle oluyor.
Felix Baumgartner'ın uzaydan atlama videosu çok paylaşıldı.
Aha.
Hı hı.
Onu da hemen bir kısaca izleyelim. Neden önemli onu da bir konuşalım.
Bu adamla da dalga geçmiştik ya. Ulan bari bir atlarken bir nah falan çek, bir şekil yap. Böyle bok çuvalı gibi atlı. Bizim kafa işte bu kadar sığ çalışıyor.
Hoppa.
Yani böyle bir şey yapmak isterdim. Ama dayanamazdım. <laughs> Herhalde fiziksel olarak kaldırmaz yani midem.
Felix has just gone
Burada kopmuştu dayı. Tamamen bayılmıştı.
supersonic, but he's lost control.
Aynen ya, ses hızını geçiyor.
Çok feci olsa gerek ya. Sanırım ilk saniyede bayılmıştım ben. <laughs> Zaten arabada tutuyor beni.
Yalnız burada çok ilginç şeylerden bir tanesi bir enerji içeceğinin uzay programına harcadığı <laughs> para birçok ülkenin uzay programına harcadığı paradan çok daha yüksek. Neyse. <laughs> Neyse bir şey demiyorum.
Evet.
Deli işi. Gerçekten deli işi tabii.
Deli işi değil mi?
Bu inanılmaz cesaret isteyen bir şey. Çünkü yani bir insan olarak, yani normal bir insan olarak ses hızını geçiyorsun.
Evet.
Yüksek irtifa tabii, uçakların kaç metre yukarısı olmuş oluyor ama yani uzay keskin sınırı olan bir yer değil. Atmosferimiz böyle pat diye bitmiyor. Yani o da sonuçta atmosferin içindeydi yani hala.
Evet. Evet.
Ya tabii uzaydan atlamış derken ISS'ten atlayamazsınız bu şekilde. <laughs> O öyle olmaz.
Ne olur mesela?
Süpersonik hıza ulaştı diyor ya.
Evet.
Oradan atladığınızda artık hipersonik bir rejimden bahsediyoruz. Ses hızından aşağıdaysanız, yavaşsanız subsonik, 1 ve 5 katı arası süpersonik, 5 katından üstünde hipersonik diyoruz ve etrafınızdan geçen rüzgar diyeyim farklı bir şey oluyor. Orada artık o moleküller iyonize oluyor ve o kadar büyük bir hızla gittiğiniz zaman önünüzde bir şok dalgası, süpersonikte de oluyor bu ama hipersonik'i biraz daha farklı. Hani kimyasal reaksiyona
Ranch Simulator'da da keçiler yaşıyor mudur ya? Bizde max bu.
giren ve çok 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 sıcak bir havadan bahsediyoruz önümüzde.
Ay kendimden utandım ya.
Yani öyle bir şeyiniz olması lazım ki kıyafetinizin ısıl koruma sistemi olması lazım. Hani stabil bir şekilde gitmeniz lazım. Adam dönmeye başlıyor ya, işte orada muhtemelen zaten kül olursunuz yani. Çok sıcak, evet.
Gerçekten.
Biz uzay mekiklerini indirirken de hipersonikten önce süpersoniğe yavaşlatıyoruz bu ısı kalkanı ve böyle dev yüzeylerle.
Bakalım belki.
Ondan sonra ancak paraşütleri açabiliyoruz.
İnsan vücudu şey değil ki, tahta gibi değiliz ki biz, içimizde sıvı var. Hızlandıkça sıvı arkaya doğru gidiyor. Pet şişeyi böyle salladığınızda da aynı şey olur. Sıvı arkaya hücum eder. Bu sefer beyninize kan gitmezse bayılırsınız. Felix'te mesela burada çok ciddi şey var, basınçlı giysi var. Sürekli sıkıyor ki hani o kan dolaşımı devam etsin vücutta diye. Üzerindeki kıyafet kıyafet gibi görünse de basınçlı bir giysi aslında bir uzay mekiği yani. Yani astronot kıyafetleri de bizim için bir uzay aracı. İnsanoğlu şey yani o basınca dayanabilir bir canlı değil yani. Bir anda gözleriniz patlar yani. O yüzden uzay mekiğiyle atladı aşağıya aslında.
Oy Arnold'un filmi yine aklıma geldi.
Şimdi geçiyoruz o zaman. Farklı çok kısa bir mimimiz var. Hemen onu size göstereceğim.
Yok da anlaşılmayacak bir şey yok. Gayet güzel anlattılar şu an.
Look at you, Earth. You're so tiny compared to me. Yeah, it's true. But you're tiny compared to him. Compared to who?
Evet, Betelgeuse yıldızı hakikaten güneşin kat kat büyüğü olduğu için şu anda ölmekte olan bir yıldız kırmızı dev aşamasına gelmiş.
Güneş gerçekten küçücük ya.
Değil mi?
Güneş yani küçük demeyelim de ya orta seviye. Yani gerçekten orta şeker bir yıldız. Çok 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 devasa yıldızlar var ama ne kadar devasa yıldız olursa o kadar az yaşıyor. Yani bunların da böyle bir sorunu oluyor.
O zaman biz biraz şanslıyız güneşin küçük olması.
Yani işte yani ya toplamda işte 9 milyar civarı yıl yaşayacak.
Cüce cinci olmanın da avantajı var. Uzun yaşıyorlar. Minyon olunca daha dengeli oluyor falan. Betelgeuse büyük ama patlayacak, ölecek yakında yani o yüzden.
Evet.
<laughs>
Evet.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, işte çocuklara bir kağıda bunları çizdirirler yörüngeleriyle beraber, Güneş sistemimiz budur diye. Biz bu sefer diyoruz ki yani Dünya bu kadar ama Jüpiter gezegeni Dünya'dan 1000 kat daha büyük. Güneşi koyuyorsun, Güneş de Jüpiter'den 1000 kat büyük. Yani 1 milyon kat büyük. Hadi diyoruz bunu bir A4'ün üzerine çizin. Güneşi bir santimetre yapıyorlar. Dünyayı nokta bile koyamıyorlar. Çocuklar bir anda şaşırıyor hani o makro universe'te. O yüzden hani güzel bir anlatım olmuş.
Son bir videomuz daha var.
<laughs> Tamam.
Ona da bakalım.
Şöyle olunca şurası kış oluyor.
<laughs> Ya.
Bak.
Aa, bunu biliyorum.
Ya bu var ya harbiden dünyanın en verimli tartışması ya.
Biliyor musun? Şöyle dönüyor ya bak bak bak.
Hı.
Şuraya gelince şurası yaz oluyor.
Harika bence.
Bu da kendi etrafında dönüyor şurada. Bak. Uzaklaşıyor bak. Daha nereye gidiyor?
Ay yazık işte ya, en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Niye yaklaşınca yaz olsun? Tam tersi biz Ocak ayında en yakın durumdayız.
Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
Ya güneş kendi etrafında dönmüyor.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Her şey her şeyde
Şu dünya adamı. Şu da güneş. O da şu. Bu da kendi
Yani bir arkadaş ortamında bunun tartışılıyor olması kadar muhteşem bir şey olamaz bence yani.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Hani bazen böyle şeyler oluyor ya kahvede. Hani insanlara böyle konuşma baloncukları yerleştirip böyle ne bileyim bilim tartışması yaptırıyorlar falan. Yani keşke öyle olsa.
Bu da onun gerçeği yani.
Bu o gerçeği, evet.
Harbiden öyle bu arada. Çocuklarla dalga falan geçen çok kişi var ama oturup da böyle erkek erkeğe oturmuşsun. Bunları tartışıyorsun. Bil bilme yani. Hani kafanı ona çalıştırıyorsun, ona yoruyorsun. Belki de o vesileyle araştırmaya geçecek. O onu kanıtlamak için onu araştıracak falan. Ya bununla böyle taşak geçen adamlar bir kez oturup şöyle bir sohbeti yapmamıştır mesela bence. Birçoğundan bahsediyorum.
Evet.
Çok güzel bence.
Evet.
<laughs> bir şekilde
Bak bilim insanı ne güzel yorumluyor, gördün mü? Çok güzel bence diyor.
orada olayı analiz etmeleri çok güzel bir şey. Çözmeye çalışıyorlar ve hemen bir Google'a bir girelim de hemen bir araç bakalım oradan yapmayıp da ya bir motoru bir çalıştıralım bakalım yani bir acaba şöyle olsa şöyle olur, böyle olsa böyle olur falan. O çok çok güzel bir şey aslında.
Tartışması bile güzel aslında. Evet, bilgisizlik var, bilmemek var vesaire ama öğrenmek istiyorlar, bunu tartışıyorlar. Bu bile muhteşem bir şey.
400 yıl önce insanların yaptığını yapmaya çalışıyor, anlamaya çalışıyor. Çünkü okulda anlatmamışlar düzgününü. Tartışsınlar ama sonunda bir yere bağlayabilecek bir araştırma da yapmak lazım.
Evet, o da güzel bakış açısı.
Böyle bırakmamak lazım.
Böyle bırakırsa dünya düzdüre döner sonra.
Son olarak artık bu seneye damga vurmuş birkaç tane görselimiz var.
Tamam.
Biliyorsunuz işte.
Ya oğlum Burak biraz böyle filmlerden falan da göstereydin ya.
James Webb Teleskobu uzaya gönderildi. Oradan alınan bazı
Ya şu an var ya bu insanlarla böyle karşı karşıya oturup böyle evde böyle kahveni koyup dördüyle beşiyle sıfırdan ha level sıfırı bak hiçbir şey bilmiyorsun. Ya dünya yuvarlak falan tamam ama böyle aklına gelecek her şeyi soracağım böyle. Baba bu nedir? Bu nedir? Bu durumda böyle diyorlar ne olur? Cart da dünya nedir değil lan, öyle değil yani. Böyle sıfırdan sabaha kadar sohbet edeceksin haftada bir. Tertemiz. Keşke böyle program yapsalar da izlesek ya.
Evet.
görüntüler var. Bir kısa ona bakıp onu da konuşup o şekilde bitirelim. Bir tane fotoğrafımız bu şekilde.
Şahane. Yani Hubble Uzay Teleskobu'ndan sonra James Webb'in görüntüleri gerçekten çığır açan şekilde.
Kaç yıldır 90 senesinde başladı. Hubble'ın fotoğraflarıyla büyüdük diyelim. Hubble neler neler gösterdi. James Webb kim bilir neler gösteriyor. Bakın ne kadar ayrıntılı olduğunu buradan görüyoruz.
Çok inanılmaz bir detay farkı var.
Eskisine göre detay farkı var. Detay farkı demek bilgi farkının geleceği anlamına geliyor bizim açımızdan da.
Bundan öte Hubble Uzay Teleskobu 2,5 metre bir teleskoptu. James Webb Uzay Teleskobu 6,5 metre bir teleskop. Çok daha büyük bir teleskop. Biz örneğin bundan sonra uzayda daha büyük bir teleskobu kullandığımız için evrenin en başına doğru gidebilecek dereceye ulaşabiliyoruz.
Yakındaki cisimleri daha detaylı görmekle kalmayacağız. Uzayın derinliklerinin de işte fotoğraflarını göreceğimiz için çok daha evrenin ilk halleri hakkında bize ışık tutucu veriler verecek.
Bugün evrenimizin işte 13,8 milyar yaşında olduğunu biliyoruz.
Yalan bunlar abi. Aynen Ferhan çözdün lan. 2 dakikada çözdün amına koyayım.
Düşünsenize.
Photoshop bu ya.
Yani Hubble ile neredeyse ilk 600 milyona kadar inmiştik. Biz artık şuraya kadar biraz daha uzakla, biraz daha böyle daha ileriye bakabileceğiz. Yani 200 milyon yıla kadar bakabileceğiz. 200 milyon yılda da ilk yıldızlar oluşuyor. Yani biz kendimizin şu anda biz buradayız ya. Hep bunu soruyoruz ya. Biz burada nasıl varız? Neden varız? Bu soruyu soruyoruz ya. Yani çok da basit bir soru değil mi yani? Biz şu anda varız ama yani <laughs> benim burada var olmamın sebebi ne yani?
Nasıl?
Maddenin en baş anını anlamaya çalışıyoruz. Orası da işte ilk 200 milyon yılda da James Webb Uzay Teleskobu'nu görebildiği yer olacak.
Bizim bakış açımıza göre gerçekten geçmişi görebiliyor olmak da ilginç bir durum hakikaten. Yani bize göre geçmiş.
Tabii. Bize göre geçmiş aynı zamanda evrenin sonu.
Evet.
Evrenin sonuna doğru bakıyorsunuz. Evrenin sonu aynı zamanda evrenin başı olan nokta. Yani siz iki tarafı da aynı anda bakmış oluyorsunuz. Sonuna doğru gidiyorsunuz. Orası Big Bang.
Evrenin farklı bir yerinden gelen fotonları saymaya çalışıyoruz. Şu anda beni gayet güzel görüyorsunuz. Bu ışıkları kapatsak beni göremezsiniz. Sonuçta ben bir foton yayınlayacağım ya da benden bir foton yansıyacak ki kameraya gelecek, göreceksiniz. O yüzden şimdi mesela Hubble Uzay Teleskobu'na bakıyoruz. Baktığımız görüntüde tek tük bu objenin etrafında yıldızlar görüyorsunuz.
Şimdi James Webb'inkine bakın, o yıldızların sayıları artmış durumda. Çünkü ilk görüntüde olmayan yıldızlardan da gelen ışığı alabiliyoruz.
Ya bir hani böyle bir fotoğraf çekiyorsunuz toplamda. Bir de bu her nokta için öyle aletler var ki orada. O noktayı açıp onu dalga boyunu açabiliyorsunuz. Yani o noktaya gelen bu ışıktan burada böyle görünüyor. Ama onun altında işte değişik dalga boylarında gelen işte ultraviyoleden infrarede kadar, yani her bir piksel için siz bütün tayfta ölçüm alıyorsunuz aslında.
Şu an error verdik. Ben bir tık verdim.
Ya bu bir fotoğraf ama bunun altında bir sürü üç boyutlu da bir harita var.
Güneşin ölmüş hali bu. Benzer bir yıldız Güneş'e bir planetary nebula çıkartmış. Yani gezegenimsi bulutsu gibi etrafa patlatmış, atmış. Ondan sonra merkezde bir beyaz cüce dediğimiz bir şey kalmış. Evet, yıldızlar nasıl patlar, niye o açıda patlamış, dolayısıyla etrafına nasıl bu rüzgarla mı dağıtmış, patlamış da mı dağıtmış, bunları çok daha rahat anlayabileceğimiz bir sürü detayı
Güzel ya.
Tamam, ben bir şey yapıyorum şimdi, bekleyin.